Arka bedenimizin arka ortasını dikiyoruz. Şu şekilde arkamızı birleştiriyoruz. Diğer, diğer omzumuzu daha sonra birleştireceğiz. Bu yaka kısmına biye hazırlayıp tekrar biyemizi takacağız. Dikişimizi temizlemek için. Biyemizi kestik, ikiye katladık, iğneledik ve dikiyoruz. Yaka biyemizi geçtik. Arkadaşlar yakamızı yaparken bir omzumuzu birleştiriyoruz. Diğer omzumuz açık kalıyor. Bu yakayı hazırladıktan sonra omzu birleştirirseniz işlemleriniz daha kolay olur. Kol ortasındaki işaretimizi dikişe getirerek kolumuzu yerleştiriyoruz. Güzelce iğneliyoruz ve ondan sonra da kollarımızı dikiyoruz. Kollarımızı taktık. Omuz kısmında hafif büzgü verdik. Kollarımızın rahat olması için. Şimdi de yan dikişlerini yapıyoruz. Şu koltuk altındaki dikişimizden başlıyoruz. Buranın kaymaması için birbirine denk getirip buradan dikişimize başlayarak yan diş, dikişimizi yapacağız. Şu şekilde koyarak buradan üzerinden baskı dikişi gideceğiz. Kolumuzun daha düzgün durması için. Daha sonra da buradan dikişten başlayarak elbisemizi dikip bitirdik ama olmadı. Üst bedenimiz çok bol olmuş. Yaka kısmı da öyle. Şu şekilde lastik taktım, büzdürdüm ama burası beni çok rahatsız ettiği için buradan dikişin olduğu yerden keserek çıkartacağım ve A pili yapacağım. Geniş olan yakamızı yarımşar santim omuzlardan, üç parmak arkadan kestik, çıkarttık. Buradan üç parmak genişliğinde de A pili yaptık. Bu şekilde göğüs altımıza kadar geliyor. Belden aşağısı da. Elbisemiz hazır. Minik prensesimle anne kız kombini yaptık.